FIBA Hall of Fame iki bin yirmi altı listesi açıklandı. Türk basketbolunun efsane isimlerinden biri olan Hidayet Türkoğlu, dünya basketbolunda bıraktığı izlerle bu prestijli listede yer aldı. Bu onur, Türk basketbol tarihinde bir ilki de beraberinde getirdi. Hidayet Türkoğlu, sporculuk kariyeri ve A milli takım performansı temel alınarak FIBA Hall of Fame'e seçilen ilk Türk sporcu oldu. Listeye seçilmesinin ardından açıklama yapan Hidayet Türkoğlu, yaşanan bu sürecin kendisi ve ailesi için gurur verici olduğunu söyledi.
Türk basketboluna verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bugün tabii benim ve ailemin içinde gerçekten çok heyecan ve gurur duyduğu günlerden bir tanesi. Dün açıklanmış olan FIBA'nın onur listesi beni ve ailemi gerçekten çok mutlu etmiştir. Öncelikle sözlerime <clears throat> bizi buraya layık gören tüm FIBA'ya, dünya FIBA, Avrupa, bütün yetkililere huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bu süreç nasıl gelişti, buraya nasıl geldi? Gerçekten bazen kelimelerle ifade edemeyeceğiniz noktalarda oluyorsunuz ki ben şu an gerçekten onu yaşıyorum.
En büyük başarısının halkın ona gösterdiği sevgi olduğunu söyleyen Türkoğlu, kendisine destek olan herkese teşekkür etti.
Eşim olsun, sevenlerim olsun, hala da uzun yıllar milli formayı giymiş bir eski sporcu olarak, onun gururunu yaşayan bir insan olarak hala da o kadar yıllar geçmesine rağmen de hala insanların, halkımın bana gösterdiği sevgi belki de şu ana kadar elde etmiş olduğumuz en büyük hediyelerden, en büyük gururlardan bir tanesidir. Çünkü bir sporcu olarak en büyük değerlerden bir tanesi insanların sizin yaptığınız işe saygı duyması, değer vermesi ve hala o anlamda sizi hatırlamasıdır. Biz de sporcu olarak bu anlamda bu tarz ödüller mi, onurlandırılmak mı bizim herhalde isteyeceğimiz en büyük gururlardan bir tanesidir. Çünkü insanların yaptığınız işe saygı duyması, sizi takdir etmesi, sizinle gurur duyması bence de en büyük ödüllerden bir tanesidir. Ben bu süreçte gerek milli takımda forma giydiğim süreçte gerekse Amerika'da olduğum süreçlerde uzun yıllardır ve hala da devam eden Türk halkının sevgisini hiçbir zaman eksik etmediler. Hepsine buradan milyonlarca kez teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Dediğim gibi bu benim ve ailemin için çok anlamlı, çok gururlu bir gün.